Arkadaşlar, bugün sizlere hızlıca bir antibiyogram testini tanıtmak için bir örnek ekim yapacağım. Daha önce on üzeri eksi üç seyretmeye hazırlamış olduğumuz bir bakterimiz vardı. Ee, bakterimizden yaklaşık yüz mikrolitre alıyoruz. Besiyeri üzerimize uyguluyoruz. Ee, bir cam baget yardımıyla, alkolde yakılmış olan bir cam baget yardımıyla tabii ki e, uygulamış olduğumuz yüz mikrolitre şeklinde uygulamış olduğumuz bakteri solüsyonunu e, besiyerin üzerine homojen bir şekilde yaymamız gerekiyor. Şu anda bageti bir köşede soğuttum. Soğuduğuna emin oldum. Hızlı bir şekilde e, solüsyonun içerisinde bulunan bakteri süspansiyonunu homojen bir şekilde yüzeye yaymak istiyorum. Yüzeye homojen yaymak önemli. Çünkü antibiyogram e, diskimi uyguladığım zaman sonucumun güvenilir bir şekilde çıkması ekimle de ilişkilidir. Ne kadar güzel bir şekilde yayılmış, homojen şekilde yayılmış bir bakteri tabakası varsa elde edilecek sonuç da o kadar etkili ve doğru olacaktır. Evet, bakterimin yayımını gerçekleştirdim. Tabii ki e, yine bir cam bagetimi yakıp e, bagetim üzerinde kalan bir bakteri atığı varsa onun da yok olduğuna emin oluyorum. Oldum. Şimdi artık e, antibiyogram testimi için gerekli e, emdirilmiş olan diski bir e, kağıt olduğunu düşünelim. Tabii ki özel bir kağıt sistemi. İçerisine antibiyotik emdirilmiş. Diskimi pens yardımıyla, steril ettim pens yardımıyla çıkartıyorum. Ve sakin bir şekilde e, ben tek antibiyogram, tek disk uygulayacağım için e, merkeze koydum. Koyup hafiften üstünü bastırıp onu oraya yapıştığına emin oluyorum. Bundan sonra yapılması gereken işlem artık e, Petri dişimin kapağını kapatıp e, antibiyogram testinin sonucunu almak için gerekli zaman dilimi olan yaklaşık yirmi dört saatlik bir inokülasyona tabi tutacağız. Etüve kaldıracağız. yirmi dört saat sonra bu antibiyotin bu bakteriye etkisini ölüm zonunun çapını ölçerek ortaya koymuş olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. İyi günler.